Ee, Nihle'yi ev, erkekler evine gönderdiysen beni de gönder. Göndermediysen dışarı çıktıysa bekleyeyim burada, tamam mı? Ha, bekliyorum o zaman. Gelecek herhalde. Tamam bekliyorum. Gitmemiş, tamam okey. Thank you robot, thank you. İyi ki varsın buradan Oni fandomuna da sesleniyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki bizi destekliyorsunuz. Sizi çok seviyoruz her zaman. Aşkım burada değil. Aşkım gel sen, aşkım burada değil dedim, geldin hemen.
Aşkım. Evet.
Bizim fandoma. Ne demek istersin?
Ne?
Gel bir öpeyim, günaydın bir tane.
Ne diyoruz?
Çok güzelsin ya.
Günah. Teşekkür ederim.
Ne demek istersin?
Ay şimdi çok yakışmış ya.
Yakışmış mı?
Evet. Güzel olmuş. Tamam dur. Ne diyoruz?
Gel. Hoppa.
Dur bir saçımı düzelteyim.
Evet, ben bir şeyler dedim, şimdi sensin.
Beğendiniz mi saçımı? Tamam. Sen ne dedin?
Ben dedim ki iyi ki varsınız, iyi ki bizi destekliyorsunuz, sizi çok seviyoruz.
Hı.
Ee, size bize çok değer veriyorsunuz, onun karşılığını veremiyormuşuz gibi hissediyoruz bazen. Her zaman aklımdasınız, her zaman aklımızdasınız, her zaman Nihle ile bunu da konuşuyoruz.
Evet benim de.
Sizi çok seviyoruz, Oni fandomu olarak. İyi ki varsınız, bizi desteklemeye devam edin.
Evet. Sizi seviyoruz. Ben başka zaman söyleyeceğim.
<laughs>
Sen hepsini söylemişsin, ne yapayım?
Başka bir şeyler söylemeyeceğim biliyorsun. Mesela atıyorum, ya sallıyorum işte seninle evlendik ya da seninle evlenmeden mesela tek başıma yaşamaya karar verdim.
Hı hı.
Sallıyorum. Örnek veriyorum. Ben kalkıp çok rahatsız olsam bile mesela ev çok pis mesela, anladın mı? Çok rahatsız olsam bile kalkıp böyle temizlik yapabileceğimi düşünmüyorum. Tetiklemesi lazım birinin. O yüzden seninle evlenmemiz lazım hemen. Sen, sen beni tetiklersin bence.
Tetiklerim aşkım. Yaparız beraber.
Au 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 au.
Ya.
Hala da gitti.
Aşkım benden çok üzüldün.
Üzüldüm ya.
<laughs> Benden çok üzüldün gerçekten. Hop.
İlk başta geldiği zaman da gerilmiştim ama.
<laughs> E, normal aşkım.
Gerildim, dedim şimdi eyvah ne yapacağız?
Hı.
Ben dedim ben bu kızı nasıl rahat rahat öpeceğim, nasıl rahat rahat sarılacağım.
Hı.
Kafama kurdum, kurdum, kurdum. Ondan sonra hiç böyle bir endişemin olmaması gerektiğini fark ettim. Yani gereksiz bir endişe yapmışım. O da beni rahatlattı sağ olsun.
Hı.
Ondan sonra iyi gidiyordu her şey. Tam böyle alıştık.
Sen alıştın aşkım. O değil.
Yani tabii ben ona alıştım.
Ay, o da sana, o zaten çok böyle aşkım çok memnundu yani senden. Çok seviyordu seni, o da iyi anlaşıyordunuz ama bu evden. O bu eve alışamadı. Yani bu arada alışamamak da şöyle alışamamak. Yani şey olarak alıştı da.
Ya burası tamamen bir denk geliş olduğunu düşünüyorum ya.
Evet ben de aşkım şans.
Ya biz çok iyi denk geldik. İnanılmaz. Bak sen de ben.
Hı hı. Tam zamanlaması tamamen harikaydı.
Müthiş, harikaydı her şey.
Yani Aslında tamamen harika değildi ama.
Ben aramızda geçen hani şeylerden bahsediyorum. Mesela kavga da ettik ama her zaman saygı boyutunda. Bat oturabilirsin bizimle, hiç sıkıntı.
Gelsene.
Hiç şey, hiç şey yapma. Seninle birlikte saygımızı bozmadığımız için gerçekten çok mutluyum.
Bak yemin ederim. Ekran şimdi Nihle'yi gösterdi ya.
O da Keşke.
Bu gerildi.
Ha.
Bu gerilince Ekranda bir Nihle bir o, bir Nihle bir o oldu.
Oy.
O sırada dedim ki ben de ekran gitti.
Ha,
yani dedim patlamak istiyorsa bir adam dedim. Bu eve gelirse dedim ya Buse'ye yazması lazım dedim. Ya Nile'ye yazması lazım. Ya dedim İlayda ya da şip olan birine yazması lazım dedim. Çat ekran verdi. Çocuk <laughs> İlayda'ya dedi ki sen de ceset gibi duruyorsun.
Sen de dedi ceset dedi, kefen gibi de giymişsin beyaz şey zaten dedi.
kefen gibi,
Öyle gibisin dedi. Hani şeyden İlayda'nın da biraz modu yoktu herhalde. Biraz daha böyle üzgün duruyordu.
İlayda da muhatap olmuyormuş galiba. Ondan sonra laf soktuk.
Aynen,
Dedikoducu.
Sonra?
Görkem'le ben bir fıttırdık zaten, geldik buraya. Ondan sonra çocukta böyle bir şey oldu falan filan. O sonra ben geldim muhabbeti anlamaya çalıştım.
Tulum mu lan o?
Öyle bir şey yokmuş.
Tulum gibi yapmışsın.
yani. Nihlelik bir durum yokmuş. Ben geldim çocuğu çektim falan filan. Bir dünya dedim seninle görüşeceğiz bir şeyler bir şeyler. Çocuk da bu kadar oldu. Ondan sonra işte Görkem bayağı iş koydu. Falan filan. Öyle yani. Sonra konuştuk, hallettik.
Anladım.
Hira nerede?
Şimdi geliyor kanka.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ha yok, annem rahatsızdı. Dikişleri almaya gittik. o da, Şey, o da serum falan taktırdı öyle.
Geçmiş olsun.
Hı hı. Öyle sağ ol kankam.
Karlı havada da arabayı yıkattık ya.
Kime gelmiş? Kimi dansı kaldırdı?
Dilara'ya ile kankalarmış. Sonra Dilara'dan hoşlanmaya karar vermiş.
Sonra Dilara'ya yanlamaya başladı.
Sonra Dilara'yı anlama şovu oldu. Dilara yok çekti.
İşte bu yüzden abi kadın erkek kankasıymış falanmış filanmış olmayacak abi.
Ben de orada dedim, Ben hep diyorum da işte.
İstisnalar kaideyi bozmaz diyorum.
Bak bugün
İlgör, iyi misiniz İlgör?
Allah aşkına ben de çek.
Elini çek çek.
Ben de çekmek istiyorum.
Çek.
Minnacık Oğuz.
Nine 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 sen.
Ben çekebilir miyim?
Sımsıkı
<laughs> Lumbada lumbada.
Lumbada lumba.
Neydi?
Neydi onu yapalım.
Allah aşkına ben çekeyim.
Na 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 na. Hadi.
Ben çekeyim sonra ben.
Çeksin sonra bırakayım.
Hayır sen de yap öyle.
Aşkım iki buçuk yaşında çocuk sıra bekliyor.
Na na na. Olmadı.
Hadi be. Benimki gitmiyor yani.
Na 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 na.
Oğlum nasıl çekiyorsun?
Nigina nigina nigina.
Nasıl çekiliyor?
Kanka o komple hatalı. Çek yapıştır.
Aa, ne yapıyorsun ya aşkım? Oo çok garip, ben ilk defa çektim.
Şey, Çekip şey yapsana.
Çekeceğim mi?
Neyceydi?
F C.
He aynen.
F C.
Fum fum fum. Hepsini çek çek çek.
Onların dili var ya.
Ha.
Aşkım ne yapıyorsun? Fan fanı fan fan. Ne? Nenfile.
Aklına ilk gelen şey o mu gerçekten?
Nenfile seni ne kadar çok sen bu yapamıyorum lan, konuşamıyorum böyle. Gitsin artık tamam.
Fanfini fam.
Tamam git.
Heh. Tamam.
Oğuz Düşüncelerini anlamış.
Gitmedi ki.
Git git git.